Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Almanya Bundesliga'da Köln ile Borussia Dortmund karşı karşıya geliyor. 11 puanla düşme potasında yer alan Köln son 5 maçında da kazanamadı. Son olarak Heidenheim ile 1-1 berabere kalan Köln iç sahada sürpriz peşinde. Borussia Dortmund ise 30 puanla 5. sırada bulunuyor. Hazırlık maçlarını saymazsak 6 maçlık galibiyet hasretini sonlandıran Dortmund son maçında Darmstadt'ı 3-0 mağlup ederek moral bulmuştu. Deplasmanda Köln karşısında da kazanmak isteyen Borussia Dortmund'u galibiyete yakın görüyorum. MS2 1.52 17.30.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.